Arkadaşlar selam. Bildiğiniz üzere eightborn başvurular kapalıydı ve bugün bir duyuru paylaşıldı. Başvuruların açıldığına dair. Başvuru yapmak isteyenler için bu videoyu hazırlıyorum. Bilginiz olsun. Evet, okumaya başlayalım. Herkese selamlar. Eightborn Next sunucusuna ait dördüncü dönem başvuruları on yedi sıfır bir iki bin yirmi beşte saat duyurulmadan açılacaktır. Başvuru kodlarınızı eightborn next nokta tebex nokta i o adresinden satın alabilir, eightborn nokta com adresinden kayıt olup başvurular sekmesinden başvuru kodunuzu kullanabilir ve başvurunuzu gönderebilirsiniz. Başvuruların son gönderilme tarihi yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi beş yirmi üç elli dokuz olarak belirlenmiştir. Yeni başvuru sistemimiz cevapları kaydetmektedir. Ancak cevaplarınızı yaşayabileceğiniz aksiliklerden dolayı size özel bir not defterinde manuel olarak kaydetmenizi öneririz. Sizlere hatırlatma olarak sunucu kurallarımız, emote rehberlerimiz nokta nokta linklerinden faydalanmanızı önerir. Başka sunucularda oynamış olduğunuz karakterlerle başvuru yapamayacağınızı hatırlatmak isteriz. Herkese selamlar. Portal üzerindeki kod kullanacağınız alana E B sekiz ile başlayan kodunuzu girmeniz gerekmektedir. Herkese başarılar. Arkadaşlar, Tebex tarafından aldığınız key fivem hesabınızla girili olan maile gelmektedir. Spam klasörünü kontrol etmeyi unutmayınız. Evet, eightborn başvuruları Cuma günü açıldı. Evet, başvuru yapacak arkadaşlar ayın on yedisi Cuma gününden ayın yirmi biri Salı günü saat on ikiye kadar başvuru yapabilecekler. Evet, başvuru yapmak isteyenler ama nasıl yapacaklarını bilmeyenler bu linke tıklayıp açılan sitede ürünlere tıklayacağız. Ürünlerden eightbornv Community Founder diye sekiz dolarlık bir ürün var arkadaşlar burada. sekiz dolar ne kadar diye soracak olursanız da iki yüz seksen dört T L otuz dokuz kuruş şu anda. Satın ala tıkladığımızda ise bu paketi satın aldığınızda eightborn Roleplay sunucusuna ve topluluğumuzun geliştirmesi, gelişmesine katkıda bulunmuş olacaksınız. Ayrıca topluluğumuza katılarak daha geniş bir kitleye ulaşmamıza yardımcı olacaksınız. Ek olarak eightborn topluluğuna özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Özellikler: dijital hatıra kartı. eightborn Roleplay sunucusuna ait geçmişten günümüze iz bırakan anıları yad etmek için verilen rastgele bir rol kartı alacaksınız. Dijital Wallpaper, eightborn Roleplay sunucusuna ait masaüstünüzü süsleyecek hatıra bir duvar kağıdı alacaksınız. Discord rolü, eightborn sunucusuna ait özel bir rol hakkı kazanırsınız. Bu role sahip olduğunuzda size özel sesli ve yazılı alanlara sahip olursunuz. Şöyle göstereyim onu da. Evet, sol tarafta görmüş olduğunuz Community Founder odasına giriş yapabileceksiniz. C F bir, C F iki, C F üç şeklinde üç adet oda var. Ve son olarak da başvuru hakkı kazanırsınız. Yani eightborn Roleplay bünyesinde bir adet Allow List almak için başvuru hakkı kazanmanızı sağlar. Sadece yönetim tarafından belirlenen zaman aralığında başvuru süreci açılır ve başvurunuzu gönderebilirsiniz. Bu başvuru ilgili yetkililer tarafından incelenerek on gün içerisinde olumlu ya da olumsuz sonuçlandırılır. Başvurular açıldıktan sonra soruları cevaplayıp göndermeniz için kırk sekiz saatiniz vardır. Sunucuya giriş için on sekiz yaşından büyük olunması gerekmektedir. on sekiz yaşından küçük olduğu tespit edilenler Direkt olarak reddedilir. Onaylanma garantisinin olmadığının bilincinde başvuru yapmalısınız. Lütfen başvuru hakkında daha fazla bilgi için Discord sunucumuza katılın. Evet, böyle bir şey karşımıza çıkıyor. Sol altta fiyatı yazıyor. Sağ altta da sepete ekle diyor. Sepete ekleyelim. Evet, sepete ekledikten sonra giriş yapmamız gerekiyor. Burada login with Discord diyoruz. Discord ile giriş yapacağız yani. Bizi böyle bir şey atıyor. Yetkilendir diyoruz. Evet, burada giriş yapıldı ve nickim gözüküyor. Ee, devam diyoruz. Devam dedikten sonra böyle bir sayfaya atıyor. Evet, ne aldığım, Discord I D'm ve fiyatı burada yazıyor ve miktarı yazıyor burada. Bir kuponum var mı? Buraya girip değerlendir diyor. Bir kuponum yok. Evet, altta proceed to checkout diyor. Yani ödeme işlemine devam et diyor. Buraya bastığımızda ise böyle bir sayfaya atıyor. Burada kart bilgilerimi gireceğim ve buradan alışverişimi tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, burayı da doldurduktan sonra arkadaşlar Discord'a gelip tekrardan eightborn Portal diye bir link var burada. Buraya tıklayacağız. Bizi böyle bir siteye atıyor. Burada kayıt olmanız gerekmekte arkadaşlar. Benim hesabım olduğu için direkt giriş yapacağım. Evet, giriş yaptıktan sonra böyle bir sayfa atacak. Ee, burada içerikler, başvurular ve kurallar olmak üzere üç adet burada link var arkadaşlar. Biz başvurumuzu yaptık. Buraya gelip başvurular kısmına basacağız. eightborn Next dördüncü dönem başvurusu on yedi Ocak'la yirmi iki Ocak arasında bir başvuru tarihi var. Başvuru başladı yazıyor. Başvuru yaptıktan sonra mailinize gelen kodu arkadaşlar, burada kodu kullan sekmesinden buraya kodumuzu gireceğiz ve kodu kullanacağız arkadaşlar. Başvuracak olan arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Umarım geçersiniz ve eightborn'da oynamaya başlarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atarak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.